Dutch, Dutch, Dutch. Yakıştı mı lan he? Seni baba gibi görmüştük. Neden sonumuz böyle hazin oldu bilemiyorum. O şerefsiz Micah mı seni bu hale getirdi? Yoksa Blackwater'da olan olaylardan sonra mı? Yoksa Hosea'nın ölümü mü seni bu hale getirdi? Tam olarak bilemiyorum. Ama ne demiş Ramiz Karaeski? Her ihanet sevgiyle başlar yeğen. Red Dead Redemption iki. Evet dostlarım, büyük bir hikaye, büyük bir ihanet ve hepsinden büyük bir Arthur Morgan var bu oyunda. Oyun dediğime bakmayın. Benim ve benim gibi düşünen birçok kişi için bu oyundan öte bir sanat eseri. Evet, R D R'yi biraz seviyorum anladığınız üzere. Ama bu video R D R övme videosu değil. Onu daha sonraya bırakıyorum. Bu videoda Dutch'ı delirten şeye odaklanacağız. Belki de delirmedi. Belki de her zaman öyle biriydi. Ama şundan çok eminim ki çok zeki bir adam. Kurnaz ve aynı zamanda babacan. Yüzüne sahte maskeler takmasını bilen biri. Ve o maskelerde hiç yabancılık çekmeyen, onlara sadık olan bir karakter. Anlayacağınız dünya üzerindeki en tehlikeli insan türlerinden biri Dutch Van Der Linde. Dutch'a karşı çok farklı duygular besliyorum. Bir yanım nefret ediyor, bir yanım babacan tavırlarından dolayı seviyor. Bir yanım zeki ve kurnaz bir lider olduğu için saygı duyuyor. Dediğim gibi Rockstar gerçekten yaşayan karakterler tasarlayabiliyor. Bana sorarsanız Dutch'ın delirdiği filan yok. Değişen şey Dutch'ın yaşadığı dünya ve çevresindeki insanlar. Arthur'u ele alırsak, tüberküloz hastalığına yakalandıktan sonra büyük bir değişime uğruyor. Daha iyi bir insan olmaya çalışıyor. Her şeyi, herkesi ve kendisini sorguluyor. Ve bunların en başında Dutch'ı sorguluyor. Ve dediğim gibi Arthur Dutch'ın asla istemediği bir değişime uğruyor. Çünkü aslında Arthur Dutch'ın en kalifiye elemanı ve onun bu iyi yönde değişimi Dutch'la karşı karşıya gelmelerini sağlıyor. Oyunun sonlarına doğru bunu görebiliyoruz. Sadece Arthur değil, çetede büyük bir değişim geçiriyor. Büyük kayıplar yaşanıyor, bütün çetenin umudu kırılıyor ve çoğu çete üyesi aslında zengin olup kendince bir yaşam sürme hayalindeydi. Çetede yaşanan Hosea, Lenny gibi kayıplarla gelen değişim ve Dutch'ın başarısız planlarından sonra Dutch da değişime uğrayan yegane karakter oluyor. Ve hiçbir değişime uğramayan, tanıştı tanışalı hep aynı şerefsizlikte kalan Micah'a daha da yakınlaşıyor. Ve Dutch'ın değişimi daha sert ve hızlı gerçekleşiyor. Ne demiş atalar? Üzüm üzüme baka baka kararır. Micah'ın bu toksik kişiliğiyle birleşen Dutch, onursuz ve şerefsiz birine dönüşüyor. Ayrıca yaşadıkları dönemde büyük bir değişim geçirmekte. Bu değişim daha oyunun ilk bölümünde bizlere aktarılıyor. Amerika yasaların ülkesi haline gelmişti. Silahşörlerin ve haydutların devrinin kapanmaya başladığını Dutch da kendi gözleriyle görüyordu.
Dutch sadece bu değişime karşı savaş açmış bir adam. Ama değişimle savaşamazsınız. Ancak ayak uydurabilirsiniz. Şu dünyada değişmeyen tek bir şey varsa o da değişimin ta kendisidir. Aslında bunu Dutch da çok iyi biliyor. Ama her şeye rağmen büyük bir ego ve özgüvenle değişimin karşısında duruyor. Ve kazanamayacağı bir savaşa giriyor. Bu savaşta Dutch'ı yıpratıyor ve gerçek benliğinin ortaya çıkmasını sağlıyor. Yani Dutch'ın oyunun sonunda böyle bir krize girmesinin nedeni kendi gözlemimce bu sebeplerdir dostlar. Aslında bu hikayenin temelinde bir liderin değişimin karşısında durmaya çalışırken ne kadar değişebileceğini gözler önüne seriyor. Ve Red Dead Redemption'ın sadece Arthur'un hikayesi değil, birçok karakterin hikayesini anlattığını ve birçok felsefi ve psikolojik altyapı barındırdığını görebiliyoruz. Bir kere daha R D R ikiyi ve Rockstar'ı ayakta alkışlıyor ve sizlere de videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir kanalız. Bu tarz içerikler hoşunuza gitmişse aşağıdan abone olup e, beğenebilirsiniz videoyu da. Tekrardan teşekkür ediyorum. Aa, ayrıca e, oyunlar hakkında sohbet muhabbet etmek isterseniz Twitch kanalıma beklerim. E, yine orada da ismim Kabuktaki Adam. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.